Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle yeni gelen zihin harekatı kürelerini açmak için hemen buraya toplandık. Tabii ki de bu küreleri kim sağlıyor bize biliyor musunuz? Güzeller güzeli mi güzel, R P'ler mi R P'ler. Perdigital nokta com'a üye olmayı unutmazsak aşağıdaki linkten çok berhudar olacağım. Bugün sizlere tam otuz tane zihin harekatı küresi açacağız. Ben Deniz P B Y Kaptan ve e, miçolarımla beraber Discord'dayız. Discord'da onlara da ekran verdim. Aynı zamanda da onlar ben açarken bu şekilde izleyecekler.
Uf.
Hemen seri tıklıyorum aslında. Tıklıyorum.
Maşallah.
Ne yapıyorsun? Tıklıyorum. Ya şöyle bir yokladım. Bakayım küreler nasılmış diye. Şimdi arkadaşlar, şimdi buraya toplandık. Bakınız küre açmak için. Mesela bunları böyle açacaksınız. Güzel kostümleri alacaksınız. Şimdi mesela kötü kostüm mü istiyorum? Raga Oktay'a açtırıyorum bir tane. Aç bakayım. Ulan iyi açtı lan cani.
Uy.
Uy.
Tek attım ha.
Savaşçı.
Ee, e, Sayın e, Klevsin.
Aa, iyi ile okudu. Şaşırdım.
Hazır mısın?
Aç abi. Hazırım. Gönder.
Ejder ruhu.
Ya yapma.
Ejder ruhu uyanıyor. <laughs> Allah seni.
Aa, Boğazım
Evet.
Neyse ki kostüm güzel en azından.
Uyanmaz
Elder senin için açayım mı lan? Lan.
Babaannem için.
Elder'ın babaannesi için geliyor. Evet.
Evet.
Eski bir buju ustasıydı
Babaannenin dişleri gümüş.
Don Emilio Gaviro Escobar için.
Helal.
Bir daha açmayacağım senin için. Lan hadi Samet sen de buradasın, senin için de açayım lan Samet. Al lan.
Hadi gel.
Milagro. <laughs> Onun
Oo.
Maşallah.
Evet.
Samet'e bak.
Evet e, geldi. Biriciğim için geliyor. P B I Sarı Sonya. Hazır mısın?
Hazırım. Aç bakayım.
Pusafaya. Piora.
Cevher mi?
Bir de cevher mi?
Koy cebe.
Evet evet.
Evet şimdi güldük eğlendik açtık. Ama bir laf vardır ki gönüllere taht kurmuş. Kutulara tek atarım kudretli sakalım.
Evet. Benim dehşet sakalım.
Bu sakalı kestirdik diye mi? Ya gene fena değil de.
Aha.
Sakallar bu arada bir sıkıntı yapıyor. Bak normal açayım kırmızı. Anka kostüm kırmızı bir kostüm, olduğu için.
Kostüm kırmızı evet evet.
Biz göremiyoruz.
Yani- bin sekiz yüz yirmilik kostüm babında.
Oo.
Bu yeni kostüm değil mi?
Evet evet öyle öyle. Şimdi arkadaşlar bakın küre nasıl açılır. Bu videosunu biz bunu çektik. Ben kürelerden çok e, müthiş çıkarmıyorum bu aralar ama birleştirmelerde can yakıyorum. Ama ve lakin bunu yine açacağım. He.
Evet.
Bir şey diyeceğim ya.
Yine babam.
Şey biliyor musun? Bir sessiz sakin şöyle bir yapıştırsak. Hmm, güzel. Sakalayla bir şeyler, bir tıklar var ama bir tıklıyor arada, bir tekliyor ama. Ee, sizin için bir daha mı açayım ya? Hadi Ragok'ta aç bakalım.
Bir daha bin sekiz yüzü kaçırmıştır.
Ne ters oldu.
Animeye böyle bir kostüm mü?
Ani.
Aa.
Ani.
Ters Ali.
Kostüm ilk defa.
Ali.
Abi hazırım.
Hazır mısın?
Yapıştır görsün.
Domali geldi.
Ana.
Evet sana uygun bir.
Ne?
Abi kulakları Oktay abi.
Ne, ne komikti ya.
Oktay abin elf mi lan sen?
Elder, Escobar ve Samet için açacağız şimdi. Elder önce senin için açıyorum. Elder hazır mısın?
Babaannem için.
Ya, ya açma işte onun için ya. Bak.
Ee?
Al.
Yani.
Bıyıklı.
Onu yapma işte.
Tamam hadi Escobar senin için açayım. Hazır mısın Escobar peki buna? Ben hiç hazır değilim mesela.
Evet, bak bu sefer iyi çıkacak hissediyorum.
Don Emilio Pablo Picasso Escobar.
Ne?
Dedim.
Ne? Peki Milagro.
Ben Milagro'nun çenesi için açalım.
Çene kaçtı ama lan.
Oo.
Oo,
Bu çocuk
İki kez kırmızı çıkarttı.
Güzel.
Ama kötü kostüm ya.
Güzel güzel.
E, senden iyi çıkarttı.
Sarı kelle.
Al işte.
Gelsin.
Geldi.
Yolla gelsin.
Evet. <laughs> Üç harfli
Ha,
Ya.
Malzar.
Ali konuştu olmadı.
Bir anda tak diye ben açtım. Aa, Fanatik Jana'mı en sevdiğim kostüm değil mi o benim ya? Ben niye açamıyorum ya? Şşt lan.
Ne yapıyorsun?
Lan.
İzleyicilerimiz için.
Bam. Belki hiç bunu hiç bulaşmayalım.
Kulak.
<laughs> Siz sayın e, YouTube izleyenlerimiz için gelsin efendim bu sefer. E, YouTube'da videoyu beğenmiş, abone olmuş biriciklerim. Buyurun. Lan siz şeker misiniz lan? Lan. Şimdi bir de e, YouTube'da abone olmayan, gizlice izleyen, böyle like atmayanlar. Biliyorum sen de oradasın. Senin için açıyorum bir tane daha. Ah. Yani bu. Bu olabilir. En fazla bu olabilir.
Evet hepimiz.
Şimdi Twitch'te bize abone olmuş delikanlı çocuklar, delikanlı kızlar için. Bakayım.
O ne lan?
Aynen <laughs> öyle bir kostüm.
Kapalı skin değil mi bu ya?
O fosil çıktı lan.
Twitch'te normal izleyen, böyle seyrinde, chat'e bile yazmayan sen. Senin için geliyor. Bugün de yayın var bu arada. Bu arada bir şey diyeceğim. Ko- kutulardan öyle çok müthiş bir şey çıkmıyor gördüğüm kadarıyla. Yani. Hadi son kapsülde şöyle Zıbım çılank diye güzel. Şimdi gelelim e, kuru fasulyenin faydalarına falan.
Ben hazırım.
Şimdi evet, hesap makinesi Aliş.
makinemi açtım. Calculator.
Ee, birinci zat özel olarak tuttuk Aliş'i. Şeker krizi bu kostümler de yeni galiba.
Yeni yeni.
Ee, mikrofonlu Çalı gelmiş. Çalı senin için açamadık kardeşim. Şey, ben de diyorum bu ses nereden geliyor?
Aa. Mikrofonum kötüdür, kapatın.
Dur bakayım. Şunu da bozalım. Bu ne ya? Bunu da boz. Şimdi üç tane kırmızı çıkardık herhalde ama üçü de var olandı. Bir Yasuo fena değildi. Diğer ikisi biraz kötü kostüm. Şimdi buradan Ziggs'in kostümü çok güzel. Ee, bu varmış zaten. Zyra'yı bir açalım. Zyra'nın kostümü hoş. Ver Zyra'yı. Yazdım mı Ali bin üç yüz elli koç?
Yazdım abi.
Abi. Bu cani bizde var. Bu Sapphire Fiora. Sapphire Fiora güzel bir kostümdür. Onu da açalım. Şeyi de açabilirim aslında. Lucian'ı da açabilirim. Braum
Vahşi batılı var ya.
ya var da. Şunu da boz.
Bence Blue Ocean kostümü de çok güzel.
Hmm, bence de ya. Onu da şu Braum'la Ziggs'i açmayacağım zaten.
Demacia G T A Vice City.
Bunları da çok oynadım. Söylenemez. Şunlara da kararsız kaldım. Astronot. Hmm. Şunu da ver madem.
Bunlar da çok güzel kostüm.
Hmm. Şimdi sen onu dedin. Açmayacağım. Şimdi artık birleştirme işlemine başlıyorum. beş yüz bin.
İki tane Akali var bak orada.
Ulan bu kostüm de çok güzel ya. Bu kadardı. <laughs> Güzellik.
O ne abi?
Evet.
Boş. Oy!
beş yüz yirmi.
Oha! Ben bu kostüme bayılıyorum ya.
Kapalı değil miydi o ya?
Açık açık. <laughs> Çok... <laughs> Oğlum bu, bu niye açamıyoruz biz ya?
O ne ya?
Ver bakayım. Ne ben benim gözüme ne olmuş ya?
Diye güzel.
Oğlum bir şey değil mi? Hiçbir şey açamadık yalnız ha.
Bu arada baya kötü galiba ya.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Gelmedi mi?
Geldi geldi.
Ha, bir, bir şeyler verin artık canım. Ya fena değil. Ya V kostümünü çıkaramayacağım herhalde. Artık parayla alacağız onu. Bunu dedim ya, şimdi V kostümünü verdi verdi.
Bir tane daha geliyor. Evet.
Gülleci Malphite.
İki tane Akali koymuş. Bu Akali'ye bir de Braum koyayım. Bir de kutulara tek attık mı?
Geldi.
Ha.
Oo.
O ne lan?
Güzel.
Ağaç adam.
Güzel kostüm.
Şimdi Kha'Zix, Rammus, Galio. Bunları veriyorsun. Şşt. Yine çöpe alıyorsun. Aa,
Oo, Kızılgaren kapalı skin.
Oha.
çok güzel kostüm ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz aç kaldık herhalde bu sefer ya. İlk defa bu kadar kötü çıkardık herhalde.
Ben sonda söyleyeceğim.
Aa güzel.
Oo. Verdi.
Ver lan.
Hadi. Vay.
Verdi. Evet, aynı elemanı.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu kü- küreler ne kadar kötü ya.
McDonald's çalışanı.
Oğlum ilk defa bu kadar kötü çıkardık ya. Gene bayağı açmışız lan.
Söylüyorum.
Kaç R P?
on bin altı yüz kırk.
Oğlum bence çok az katladık ya. Normalde biz on beş, on beşten aşağı çıkmazdık buradan.
Aynen. İki katından fazla çıkartıyorduk.
Vallahi arkadaşlar almayın.
sekiz yüz olmuş ha kostüm.
Biz battık.
Gerçekten bu arada çok e, ya kostüm çıktı çıkmadı değil ama bence yani otuz tane küre altı bin iki yüz elli R P yapıyor. Hani değer mi? Yani bizden gördüğünüz kadar uzun süredir bu kadar yani kötünün iyisini açtık aslında. Ama hani böyle çok istediğimiz bir kostüm gelmedi. Bu da bizi biraz sinirlendirdi. Mesela yani normalde şu yeni kostümlerden bir tanesini açmamız lazımdı en azından. Bunu başaramadığımız için ben sinirlendim. Neyse bu video bugünlük bu kadardı. Siz de umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Yine küre videolarında yine burada olacağız. Kendinize iyi bakın. Kaptan. Hadi bakın ben gittim hala.